Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir parabolle bir doğrunun durumundan bahsedeceğiz. Bir parabolümüzün denklemi ax kare artı bx artı c şeklinde olsun. Doğrumuzun denklemi de y eşittir mx artı n olsun. Bunların birbirine göre durumlarını incelerken bu fonksiyonları değerli arkadaşlar birbirine eşitliyoruz. Bu fonksiyonları birbirine eşitliyoruz. Eşitledikten sonra şu mx artı n'i şu tarafa attığımız zaman şöyle bir ikinci dereceden denklem elde ediyoruz. Peki ikinci dereceden denklem, bu ortak denklem demek. Bu ortak denklem ikinci dereceden olduğu için bu ortak denklemin kökü yoksa, ortak denklemin kökü yoksa e, parabolle doğrunun ortak noktası yok demek. Yani bu ne anlama gelir? Parabolle doğru kesişmez. Ortak denklemin diskriminantı sıfır eşitse parabolle doğru birbirine teğet. Yani şu şekilde. Ortak denklemin diskriminantı pozitifse parabolle doğru birinci şekilde olduğu gibi iki farklı noktada kesişir deriz. Şimdi sıradaki soruda diyor ki verilen bir parabolle x kare artı bir parabolü ile y eşittir iki x doğrusunun kesim noktaları nedir? Kesim noktası yani ortak nokta nedir diyor. Birbirine eşitliyoruz bunları. X kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır. Bu nedir değerli arkadaşlar? X eksi birin karesi eşittir sıfır. Yani burada ortak denklemin eşit eşit iki kökü var demek ki. Yani bu parabolle bu doğrunun tek ortak noktası var. Yani birbirlerine teğetler. Hangi noktada? Apsisi bir olan noktada. Buraya dikkat. Bu doğrunun denklemi y eşittir iki x. Bu parabolün denklemi x kare artı bir. Bu nokta hem doğrunun hem de parabolün noktası olduğu için doğruda da x yerine bir yazsanız, parabolde de x yerine bir yazsanız ordinatınız aynı çıkar. Çıkmıyorsa zaten ortak noktayı ne yapmış olursunuz? Yanlış bulmuşsunuz demektir. Bu parabolle bu doğrunun ortak noktası bir virgül iki noktasıdır arkadaşlar. Şimdi y eşittir eksi x kare parabolü ile y eşittir dört x artı m parabolü ne yapmıyormuş? Kesişmiyormuş. Yani ortak denklemin diskriminantı sıfırdan küçük. Yani x kareyi şuraya attık. X kare artı dört x artı m denkleminin kökü yok demek ki. Yani diskriminant sıfırdan küçük. B kare eksi dört A C küçük sıfır. on altı küçük dört m. dört küçük m. Tersten okursam m büyüktür dört olması gerekiyor. E, m'in alacağı en küçük tam sayı değeri dörtten büyük olan en küçük tam sayı değeri beştir.
Evet değerli arkadaşlar, iki x kare artı dört x artı bir parabolü ile iki x artı k doğrusu birbirine teğetmiş. O zaman ortak denklemin oluşturalım. iki x kare artı iki x artı bir eksi k eşit sıfır. Birbirine teğet oldukları için bu denklemin çift katlı kökü var demektir. Yani diskriminantı sıfır eşittir. B kare eksi dört a c'yi sıfır eşitliyorum. dört eksi şurası sekiz yapıyor. Eksi sekiz artı sekiz k eşittir sıfır. sekiz k eşittir dört. K eşittir bir bölü iki. Yani cevap Edirne. Fx eşittir yirmi dört eksi x kare parabolü ve y eşittir iki x doğrusunun grafikleri verilmiş. Bakınız A noktası bu doğruyla e, bu parabolün kesim noktalarından birisi. İlk önce fonksiyonlarımızın kesim noktalarını yani ortak denklemden kökleri bulmaya çalışalım. Artı altıya eksi dört. Yani bunun köklerinden birisi eksi altı, diğerisi yani kesiştikleri noktalardan diğeri de e, dörde eşittir arkadaşlar. Bize şuradaki noktanın apsisi eksi altı. E, diğer kesiştiği nokta çok önemli değil bizim için. Şimdi şu parabolümüze gelelim. Parabolümüzün c'si yirmi dörde eşit. Bizim için alan bulmak için şurayı bulmamız lazım. H dediğimiz yer şurası. Peki x yerine eksi altı yazarsak fonksiyon eksi altıyı nereye götürürmüş? Ona bakalım. Fonksiyonumuz eksi altıyı nereye götürürmüş? F eksi altı eşittir yirmi dört eksi eksi altının karesinden e, yirmi dört eksi otuz altıdan eksi on ikiye getiriyor. Yani şu noktanın ordinatı eksi on iki. Ee, bizim için önemli olan h, aslında bu noktayı bulmaya gerek yokmuş. Şurası zaten altıya eşit. altı çarpı yirmi dört bölü iki. Taralı bölgenin alanını soruyor. altı çarpı yirmi dört bölü iki. H'ı bulma, e, şuradaki h'ı zaten bulmuşuz öncesinde. Yani cevap Edirne. Evet değerli arkadaşlar. Burada bir parabol var. Parabol, e, parabolü kesen iki tane doğru var. E, bu iki tane doğrunun hangi noktalarda kestiğini bulmaya çalışalım. Şimdi şurası yedidir. Şurası yedidir. Ama bizim nereyi bulmamız lazım değerli arkadaşlar? Şu uzunluğu bulmamız lazım. O zaman fonksiyonumuzu yediye eşitleyerek fonksiyonu yedi yapan noktaları bulalım. X kare on altı ise x eşittir eksi dört, x eşittir dört. Yani şu noktalarımızın birisi eksi dört, diğerisi artı dörttür. Yani bu uzunluk sekiz. Yani alan D O C'yi bulabiliriz. Paydadaki alan nedir? Paydadaki alan Ee, sekiz çarpı yedi bölü ikidir. Bir de aynı şeyi aşağıdaki üçgen için yapalım. Eksi beşe eşitleyelim. Fonksiyonumuzu eksi beş yapan noktaları bulalım. Fonksiyonumuzu eksi beş yapan noktaları. X kare buradan dört, x buradan eksi iki ve artı iki. Yani şu noktanın apsisi eksi iki, şu noktanın apsisi artı iki. Şu uzaklık kaça eşit oldu? dörde eşit oldu. E, y eşittir eksi beş doğrusu olduğu için de şu uzaklık da beşe eşit. O zaman A O B üçgenin alanı da beş çarpı dört bölü iki eşittir. Yukarısı on, aşağısı elli altı bölü iki yirmi sekiz. iki ile sadeleştirirsem beş bölü on dört. Yukarıdaki grafiğe göre D doğrusu fx eksi x kare artı altı x parabolüne teğettir diyor. D doğrusunun denklemi y eşittir mx artı n diyeceğim. Fakat y eksenini kestiği nokta dört olduğu için mx artı dörttür. Peki bu parabolle doğru birbirine teğetmiş. Ortak denklemin diskriminantını o zaman sıfıra eşitleyeceğim değerli arkadaşlar. sıfır eşittir x kare artı mx eksi altı x artı dört. Fonksiyon düzenliyorum ortak denklemi. E, x parantezine aldığım zaman şurası m eksi altı yapıyor artı dört. E, birbirine t ortak denklemin deltası sıfır eşit olacak. M eksi altının karesi eksi dört çarpı bir çarpı dört sıfır eşit olacak. M eksi altının karesi on altı eşit olacak. Yani m eksi altı ya dört olacak ya da eksi dört olacak. M buradan ya on olacak ya da iki olacak. Bu doğrunun eğimi nedir diye soruyor. E, x'in katsayısı doğrunun eğimidir. Şıklarda da iki var, on yok. O zaman daha fazla yoruma gerek yok. Cevap iki. Sıradaki parabolümüz e, iki tane parabol. Bakınız şurada iki noktada kesişmişler. E, dikkat edecek olursanız iki parabolün de y eksenini kestiği noktalar aynı. Yani ikisinin de sabit terimleri aynı. Yani buradaki m artı üç ile değerli arkadaşlar üç m eksi üç birbirine eşit olması gerekiyor. Şunu şu tarafa, bunu bu tarafa atarsak altı eşittir iki m'den m eşittir üç. M üç ise fx fonksiyonu nedir değerli arkadaşlar? iki x kare artı sekiz x artı altı. Gx fonksiyonumuz nedir? M yerine üç yazarsak eksi x kare m yerine üç yazıyoruz arkadaşlar. Artı beş x artı altı.
Bizden ne istiyor? A ve B noktaları arasındaki uzaklığı. Yani bu fonksiyonların x eksenini kestiği noktaları bulacağız. Bunu sıfıra eşitleyelim. iki ile sadeleştirirsek x kare artı dört x artı üç eşittir sıfır, eksi bir, eksi üç. Bunun kökleri x eşittir bir ve x eşittir üç. Yani fx fonksiyonu hangisi? Kırmızıyla yazılan. Ee, pardon şuralar artı bir artı üç. Kökler eksi bir eksi üç. Kırmızıyla yazılan yani şurası eksi üç, şurası eksi bir. Gx fonksiyonunu sıfıra eşitleyelim. Eksi x kare artı beş x artı altı eşittir sıfır. X kare eksi beş x eksi altı eşittir sıfır. Eksi altı artı bir. Bunun kökleri x eşittir altı ve x eşittir eksi bir. Zaten eksi bir noktası ortak kökleri. Diğer nokta altı. O zaman şu aradaki uzaklık ne olur? Eksi üç ile altı arası uzaklık dokuz olur değerli arkadaşlar. Sıradaki sorumuz birbirine teğet olan bir doğru ve bir parabol var. Tamam. Parabolle doğru ikiye dört noktasında birbirlerine neymiş? Teğetmiş. Yani ortak nokta ikiye dörtmüş. Yani parabolün fonksiyonuna fx dersek, parabolün fonksiyonu fx dersek f iki dörde eşit olacak. Hemen f ikiyi dörde eşitleyelim. Şurada yazıyorum. dört eşittir eksi dört artı iki m eksi n. Şunu şuraya attım. sekiz eşittir iki m eksi n. Birinci denklemim bu mu arkadaşlar? Bu cepte. Şimdi doğrunun denklemini bulalım. Eğim açısı yüz otuz beş derece olduğu için eğimi eksi bir olan bir noktası ikiye dört olan doğrunun denklemini bulalım. Eksi bir çarpı x eksi iki eşittir y eksi dört. Eksi x artı iki eşittir y eksi dört. Buradan y eşittir eksi x artı altı. Doğrunun denklemini de bulduk mu arkadaşlar? Bulduk. Peki bu parabolle bu doğru birbirine ney? Teğet. Bunları birbirine eşitleyelim. Eksi x kare artı mx eksi n eşittir eksi x artı altı. Bunları sağ tarafa atarsak x kare artı x parantezinde eksi m eksi bir artı n artı altı. Bu denklemin deltası ne olacak? sıfıra eşit olacak. Değerli arkadaşlar, şu birinci denklemden n'i yalnız bırakırsak iki m eksi sekiz. N gördüğümüz yere iki m eksi sekiz yazalım. B kare eksi dört A C. Şunun karesi nedir? M artı birin karesine eşittir. Eksi dört çarpı bir çarpı şurası iki m eksi iki yaptı. iki m eksi iki eşittir sıfır.
M kare artı iki m artı bir eksi sekiz m artı sekiz eşittir sıfır. M kare eksi altı m artı dokuz eşittir sıfır. Bu m eksi üçün karesidir. Yani m buradan üç olarak bulunur. Eğer m üç ise gelip şurada yerine yazarak n değerini de bulurum. M üçmüş. N değeri de iki çarpı üç eksi sekizden n değeri de eksi iki çıkar. M ile n'nin toplamı da artı bir çıkar. Hakikaten güzel bir soruymuş arkadaşlar. Soru. Y eşittir x kare artı bx eksi üç parabolü ile iki x artı c noktaları e, fonksiyon doğrusu A ve B şeklinde iki noktada kesiyor. Yani bu parabolle bu doğru A ve B noktalarında kesişiyorlar. Bu A ve B'nin orta noktasının değeri, koordinatları eksi ikiye dörtmüş. Peki değerli arkadaşlarım, bu fonksiyonları birbirine eşitleyelim. X kare artı bx eksi üç eşittir iki x artı c. Değerli arkadaşlar, ilk olarak şunu kullanalım. Y eşittir iki x artı c ise şu c'yi bulabiliriz. Şu c'yi bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? E, eksi ikiye dört noktası bu doğrunun üzerinde bu doğrunun denklemini sağlayacak. Yani dört eşittir iki çarpı eksi iki artı c'den c buradan sekiz olur arkadaşlar. Hemen bunu yerleştirelim. Yani x kare artı bx eksi üçü iki x artı sekize eşitliyoruz. X kare artı x parantezinde b eksi iki eksi on bir eşittir sıfır. Peki değerli arkadaşlar, bu denklemin kökleri a ve kökleri birisi x bir birisi x iki ya. Yani A ve B noktasının absisleri. A ve B noktasının absislerinin toplamını bulalım biz. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan eksi b artı iki eşit. Peki şuradaki orta noktadan dolayı e, şu orta nokta köklerin tam ortasında olduğu için x bir artı x ikinin yarısı şuradaki eksi iki değerine eşit olacaktır. Değil mi? E, şurayı eksi b artı iki olarak bulduk. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi dört b buradan altı olarak bulunur. E, c'yi de sekiz olarak bulmuştuk. Bizden b artı c'yi istiyor. Cevap on dört. Evet değerli arkadaşlar. E, bugün parabol konusunu konu anlatımı olarak noktalıyoruz. Daha değişik soruların çözümüyle tekrar bir araya geleceğiz. Faydalı olmasını sizler için umuyorum. E, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.